Evimizin üstündeki terastan içeriye su alıyor. Bakın bu salonun çatısı, görebiliyor musunuz? Şişmiş vaziyette. Salondan sonra burası da balkonumuz. Terastaki fayansların arasından sürekli ya, özellikle yağmur yağdığı zaman aşağıya su alıyor. Bakın şu yağmur oluğunu dışarıdan götürmekten ziyade evin içinden vermişler. Salondan. Bu da etrafından sürekli su alıyordu. Etrafı böyle görüyorsunuz, çatıyı mahvediyordu ve en son çatının alçı sıvası düştü. Artık buna bir şey yapmak lazım. Burası bizim terasımız. 36 metrekare teras var. Fakat müteahhitin işçileri iş yapmaktan ziyade sadece bir şey yapmışlar, işte fayansları koymuşlar. Buradan sürekli aşağıya su geliyor. Yağmur yağdığı zaman vesaire. Şu bölgede sürekli göllenme oluyor. Daha önceden bu menfez buradaydı. Buraya su kesinlikle gelmiyordu. En tepe noktası burası. Buradan aldım ben menfezi, oraya koydum. Bayağı bir bu taraftaki suyu kestik ama yine de doğa şartlarından dolayı daha önceden de derzleri defaten değiştirdim. Kesinlikle olmuyor. Şu borunun arka tarafına fayans, borunun arka tarafına fayans kesinlikle yapılmamıştı. Sadece yerde fayans vardı. Buradan araya giren su olduğu gibi bizim alt balkonumuzda ve mutfağımızdaydı. Boruyu komple söktüm. Fayansları değiştirdim. O da bir nebze kesti suyu. Ama yine de aralardan, o göllenme olan yerlerden, bakın şu derzlerin kötülüğünü görüyorsunuz. Derzler Sürekli değiştirmeme rağmen, yenilememe rağmen gene patlıyor. Çünkü alt taraftan sızan buz, su buz oluyor ve derzi yukarı doğru kaldırıyor. Şimdi membran diye bir şey aldım. Bir tür sıvı plastik conta karışımı bir şey. Onu serecektim. Fakat onu da vakitsiz yapmışım herhalde. Donduramadım bir türlü. Sertleştiremedim. Bir de fayansın üstüne olmuyor. O anladığım kadarıyla fayansın altındaki harcın içine katılıyor veya daha önceden o sürülüp üstüne fayans yapılıyor. Onu bıraktım. Şimdi bütün derzleri tek tek temizleyeceğim. Taşlama makinesiyle bütün derzleri temizleyeceğim. Yeni bir epoksi derz aldım. Bir de onu deneyeceğim. Olmazsa başka bir çözüm bakacağız. Bacanın dibinde süzgeç vardı. Onu çıkarttım. Arkadaş burayı, usta burayı kırmış. Demirlerin uçları falan burada. Ha, tamam, o normal diyelim. Burada bir tane 75'lik boru girişi var. Görebiliyor musunuz? 75'lik boru girişi var. Onlara iki tane 45'lik, bir tane 90'lık dirsek bağlamış. Bunları iç içe sokuşturmuş. İç içe 3 tane dirsek var. Bir de bu parça var. Süzgecin parçası. 75'li içine giriyor. Ben de diyorum aşağıya su nereden geliyor? İşte bunun arasından, kıyısından gelen sular içine gidiyor. Yapmayın kardeşim. Yapmayın ya. Usta görünümlü teröristler yapmayın. Neymiş? Müteahhit bize öyle malzeme verdi. Biz öyle yaptık. Yapma lan. Evine helal ekmek götürmek istiyorsan yapma kardeşim. Yapma. Böyle rezil bir iş yapacaksan hiç yapma. Şimdi bütün derzleri tek tek temizledim. Bunların süpürülmesi var. Dediğim gibi şu alanda bir göllenme yapıyordu. Şurada şöyle. O buradaki süzgeci oraya taşıyacağım.
Daha önceden benim yaptığım buradaki süzgeci, şu alandaki süzgeci buraya almıştım. Şurada bir göllenme oldu bu sefer de. Şurada. Bunu yerinde şuraya taşıyacağım. Bu süzgeci yaparken de usta az önce gösterdiğim o 45'lik dirseği kırarak takmış oraya. Tabii kırarak taktığı için bütün su hep çatının altındaydı. Bütün derzleri güzelce temizledim. Fayansı güzelce kestim. Kestiğim parçaları şöyle kenara koydum. Kırmadan çıkarttım. Buraya pimaş döşeyeceğim. 50'lik pimaş döşeyeceğim. Şöyle. Tabii kazacağım bunun içine. Buraya ne yapacağım? Sonradan bu boruyla birleştireceğim. Şuraya ızgara alacağım. Buraya ızgara alacağım. Şöyle. Yani şuradaki göllenme oluyordu bu alanda. O göllenmeyi bu ızgaradan göndereceğiz. Derz bitti. Fakat acelem olduğu için İstanbul'a gitmem gerekiyordu. O yüzden buraları hemen hızlıdan çektim. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Epoksi bazlı bir derz bulmuştum. Bunun markasını buradan veremiyorum. Mesaj atan olursa cevabını veririm. İsmini veririm. Bakın. O şu derz. Çok güzel oldu. Beton gibi tuttu. Fakat sıkıntı şu. Bunu aldığım yerdeki eleman, satış elemanı dedi ki bu 4 saat içerisinde çekmezsen kurur. Hızlı yapman gerekir dedi. Karıştırırken kitapçığını okuduğumda üzerinde yazanlarda 1 saat içerisinde kurur yazıyordu. Dedim o 4 saat dedi. Bu burada 1 saat yazıyor. Demek ki dedim 2 saat arasında kurur. Öyle olmadı. Yarım saat içerisinde kurudu. Ben biraz sıcak havada çekmişim. İşin çeyreğini bile yapamadım. Ancak şuraları yaptım. Fakat Bakın şuraları falan görüyor musunuz bilmiyorum. Beton gibi tuttu. Çok güzel tuttu. Yani keşke her tarafı bununla yapabilseydim. Çok güzel bir derz olacaktı. Diğer taraflara da bulunduğum mevkide aradım. Aynısından bulamadım. Mecburen normal silikonlu derz çekmek zorunda kaldım. Bir de İstanbul'a gideceğim için hızlı çektim. İyice aralara doldurdum. Bunun kadar güzel olmasa da iyi oldu. Ama bir de temizleyemedim. O anda sıcağı sıcağına temizlemeniz gerekiyor. Temizlemezseniz böyle kalıntılar kalıyor. Sonra uğraşırsınız. O derz kolay çıkıyor, kolay yapılıyor. Ama uğraştırıyor. Ama ilk başta yapmış olsaydınız hiçbir sıkıntı yoktu. Şimdi bu kalıntıları temizleyeceğim. Ben bu derzi çektikten yaklaşık 2 hafta sonra, yani dün güzel bir yağmur yağdı. Aşağıya su geçirmedi. Galiba bu sefer başardık gibi. Tabi zaman gösterecek. Ama şu derzden devam edebilseydim çok güzel olacaktı. Buraya da süzgeci buraya aldım. Şuradan şöyle boru çektim. Burada havalandırma bacası vardı. Onu bacanın içine soktum. Şimdi derz kalıntılarını temizliyorum. Kalıntıları da temizledikten sonra gayet güzel, temiz bir iş oldu. Bunlar normal silikonlu derzlerimiz. Şunlar epoksili derzlerimiz. Epoksili derzler beton gibi tuttu. O kadar çabuk sertleşti ki şurayı düzeltmeye vakit bile bulamadım. İnşallah su geçirmeyecek. Hayırlı olsun.